Canlar merhabalar. Anadolu Selçuklu Devleti, Türkiye Selçuklu Devleti ile yolculuğumuza devam ediyoruz. Haritayı görüyorsunuz. 1077-1308 bandında 200 yıldan fazla Anadolu'ya hakim olan bir devlet. Neredeyse yani Batı Anadolu, Ege, Marmara dışında tüm Anadolu'ya hakim olan bir devletten bahsediyoruz. Bu devletimizin kurucusu Süleyman Şah biliyorsunuz. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Kendisi Selçuklu meliklerinden olduğu için İznik'i fethederek kurduğu bu devlete Türkiye Selçukları denmiştir. Hatırla, birinci beyliklerde Artuk Bey Artuklar, Mengücek Gazi Mengücekler, Süleyman Şah Süleymanlılar değil, Türkiye Selçuklu. Niye? Kendisi bir Selçuklu meliki, Selçuklu hanedandan bir fert bunu kurduğu için bu devlet Büyük Selçuklu'ya bağlı bir Selçuklu devletçi gibi anlamlandırılacak ve adı da Türkiye Selçuklu Devleti olacak kardeşim. İznik merkezli kurulan bir devlettir Süleyman Şah tarafından. Rahmetli 1086'da rahmetli olunca bu Melikşah'la giriştiği bir çatışmada rahmetli olacak ve mezarı Suriye'de Caber Kalesi'nde olduğu düşünülmekte. Buna ta Cumhuriyet tarihinde Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması'nda bir gönderme yapacağız. Hadi bu neyse, kurucu Süleyman Şah İznik merkezli. Arkasından Melikşah'ın yanında bir tür esir olarak bulunan Kılıç Arslan, Melikşah'ın ölümüyle beraber Büyük Selçuk'tan kopup gelecek, İznik'e varacak ve İznik'te bu devletin Türkiye Selçuklu'nun başına geçecek 1. Kılıç Arslan. Melikşah'ın 1092'de rahmetli olmasından da istifade ederek tamamen bağımsızlığını ilan eder 1. Kılıç Arslan. Tam burada en son gelen bir KPSS sorusu. 1096'da o meşhur Haçlı seferleri başlayınca Avrupalılar İstanbul üzerinden büyük bir orduyla Anadolu'ya giriş yapınca Kılıç Arslan 40 bin 50 bini bulan bu ordusuyla Haçlılarla bir meydan savaşı yapmak istemeyecek. 500 binleri bulan o Haçlı ordusu karşısında Kılıç Arslan başkenti İznik'i terk edecek, Konya'ya çekilecek. Ve bundan sonra başkentimiz Konya olacak ki bunu kim yaptı diye Kılıç Arslan diye 2020 sınavı bize sormuştu.
Başkentin İznik'ten Konya'ya Haçlı Sefer'le beraber taşındığını hatırlamanızı isteyeceğim. Peki ne oldu bu Haçlılar hocam? İstanbul'dan Anadolu'ya geçen İznik üzerinden, Eskişehir üzerinden, Anadolu üzerinden Kudüs'ü, Orta Doğu'yu hedefleyen Haçlılarla Kılıç Arslan vurkaç tarzı bir savaş yapacak. 500 bin kişi karşısında bir meydan savaşı akıl kârı değil. Devamlı vurkaçlarla o Haçlı ordusunu eritecek. Anadolu'ya 500 bin kişi olarak giren Haçlılar 100 bin kişi olarak çıkacaklar. Bakın güzel bir temizlik yapacak ama komple imha edemeyeceğiz. O Haçlı kalıntıları da güneye inecekler ve Kudüs, hatırlayınız, maalesef bizim elimizden alacaklar. Ne zamana kadar? Tabii 187'ye kadar. Yaklaşık 100 yıla yakın bir süre Kudüs Haçlıların elinde olacak. Selahaddin Eyyubi 2. Kudüs Fatihi olarak bu duruma son verecek biliyorsunuz. Kapadım parantezi. Velhasıl Kılıç Arslan'ı başkenti Konya'ya taşıdı ve 1. Haçlı Seferi'ni karşılayan bir isim diye hatırlamanı istiyorum senden. Arkasından çok takılma. Bir birinci Mesut var. İkinci Haçlı Seferi'yle mücadele eden, Anadolu Selçuklu ilk parasını bastıran bir isim. Onun zamanında Batı dünyasının Anadolu'dan Türkiye diye bahsetmeye başladığı bir dönem. İkinci Kılıç Arslan önemli. Sultan-ı Muazzam diye geçen 1155-1192 bandında devlete liderlik eden ikinci Kılıç Arslan. Yine Haçlılarla mücadele devam ediyor ve tam da burada Haçlı seferlerinin Türkiye Selçuklu üzerinde yarattığı o sarsıntıdan, o buhrandan yararlanmak isteyecek Bizans İmparatorluğu. Bizans İmparatoru 1. Manuel büyük bir ordu toparlayarak Miryakefalon Savaşı'nda Kılıç Arslan'ın karşısına çıkacak. 1176 Miryakefalon Savaşı. Kılıç Arslan sayıca oldukça az ama çok akıllı ve zeki bir isim. Manuel'i Bizans'ı çekecek. Üzerine deniz yakınlarında Miryakefalon Kalesi, dağlık sarp bir yer, dar bir geçitte çekecek Bizans ordusuna ve o geçitte Bizans ordusunu yerle yeksan edecek Kılıç Arslan. Ve Bizans geri çekilmek zorunda kalacak. Hocam niye bu Miryakefalon bu kadar önemli kardeş?
Miryakefalon bir anlamda Anadolu'nun tapusunun alındığı savaş diye geçecek. Çünkü bu Bizans'ın Türkler üzerine yaptığı son saldırı olacak. Anadolu'yu geri almak, Türkleri Anadolu'dan def etmek amacıyla yaptığı son saldırı olacak ve başarısı olacak. Bir daha böyle terbiyesizce bir düşünceyi Bizans aklına getiremeyecek. O yüzden Anadolu'nun tapusunu Miryakefalon'la aldık diyoruz. Kapı Malazgirt'ti, tapu Miryakefalon. Kapı Malazgirt'ti, tapu Miryakefalon. Malazgirt yurt açandı, Miryakefalon yurt tutan savaşı diye anılacak değerli kardeşler. Miryakefalon'u bilmenizi önermekteyim. Bunun yanında Kılıç Arslan zamanında gümüş para, altın para, altın paraya Alaaddin Keykubat'a yazanlar da var. O da doğrudur kardeşim. Buna çok takılmıyorsunuz. Sadece şunu hatırlayınız. Ah, bakır para Mesut zamanında, gümüş Kılıç Arslan, altın Kılıç Arslan, Alaaddin Keykubat. Bunu istemiyorum senden. Ne istiyorum? Paranın metalinde yaşanan bu değişimi sana sorguladıklarımda ekonomik açıdan zenginleşme hakkına gelsin kardeşim. Yanımda Kılıç Arslan'la ilgili ilginç bir olay. Ülkeyi, memleketi ölmeden önce Türk veraset anlayışının bir gereği olarak 11 oğlu arasında paylaştıracak. Biliyor ki benim ölümümden sonra evlatlarım bir taht kavgası girişecekler. O yüzden kavga etmesin çocuklarım. Ülkeyi ben onlara paylaştırayım diyecek. Değişen bir şey olacak mı? Hayır. Yine kavga edecekler. Yine kavga edecekler. Her biri büyük Türkiye Sultanı olmak için birbiriyle mücadele edecek. Değişen bir şey olmayacak. Bu niye önemlidir bakın. Bir soruda Kılıç Arslan 11 oğul arasında paylaştırdığı memleketi vurgusu olursa Türk veraset anlayışı hakkına gelsin. O yüzden vurgulamak istiyorum. Miryakefalon ön planda ikinci Kılıç Arslan için sevgili kardeşler. Onun dışında canlar çok takılmayın. Bir Gıyasettin Keyhüsrev var. Venedikler ticaret anlaşması yapmış. İzzettin Keykavus var. Sinop'ta tersane kurmuş falan filan. Bunlar yani bence biraz ÖABT kayıyor. Genel kültürde sizi yormasın. ÖSYM sizi bunlar çok yormayacak diye düşünüyorum. Ha tabii ki Alaaddin Keykubat. O başka.
Alaaddin Keykubat, Türkiye Selçuklarının en baba ismi. Zirve dönem kardeşim, zirve dönem 1220-1237 bandında Alaaddin Keykubat siyasi açıdan, ekonomik açıdan, ilmi açıdan zirve dönemdir. Anadolu siyasal birliğinin sağlandığı, altın parayla ekonomik açıdan nirvana'ya ulaştığımız ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin yaşadığı bir dönem tabiri caizse. Bunun dışında Alaaddin Keykubat ticaret bağlamında da aklımıza gelmeli. Deniz aşırı, deniz ötesi ilk sefer düzenleyen Türkiye Selçuklu hükümdarı olacaktır. Kırım'a, Kırım'ın Sudak limanına donanma gönderecek. Hocam Kırım niye önemli? Sudak Kırım'ın en güney ucudur. Kırım ta Çin'den gelen İpek yolunun en önemli kavşak noktasıdır. İşte o Kırım'a ulaşarak o İpek yolu ticaretinden pay almak isteyecek Alaaddin Keykubat değerli arkadaşlar. Bunun yanında Anadolu'yu uluslararası bir ticaret merkezi haline getirebilmek için ticari anlamda ilk sigortacılık uygulamasını başlatacak. Ecnebi tüccarlara, yabancı tüccarlara net bir güvence kardeş. Benim ülkemde malına mülküne bir zarar gelirse bunu devlet olarak ben karşılayacağım. Sigorta deyince öyle hemen aklına prim gelmesin. Prim ödeme falan filan yok. Yabancı tüccar benim ülkemde zarar görürse, eşkıya bilmem ne saldırısıyla baskınıyla malı çalınırsa onun zararını devlet karşılama güvencesi verecektir. O yüzden bu bir ticari sigortacılık örneği diye kabul edilebiliyor. Gaye ne burada? Ecnebiler için Anadolu bilinmez bir coğrafya. Onlara bu güvenceyi vermek yoluyla Anadolu'nun ticari potansiyelini arttırmak istiyor Alaaddin Keykubat. Yine benzer şekilde Kıbrıs'la, Venediklerle ticari anlaşmalar yaparak Anadolu'nun ticari potansiyelini güçlendirmek isteyecek Alaaddin Keykubat. Bu güzellikler yanında Alaaddin Keykubat döneminde doğudan bağıra bağıra gelen bir Moğol tehdidi var. Aşağı yukarı dönem Cengiz Han dönemi, Moğolların önüne gelen yakıp yıktığı bir dönem. Bu Moğol tehlikesi karşısında Alaaddin Keykubat akıllı bir adam. Akıllı bir adam. Doğudaki kaleleri güçlendirecek. Elinde ne kadar tecrübe devlet adamı var onları doğuya görevlendirecek. Yanında Moğollara karşı bir ittifak arayışına girecek.
Azerbaycan bölgesinde, Harzem bölgesinde bulunan Harzemşahlarla, Suriye, Mısır bölgesinde bulunan Eyyubilerle Moğollara karşı bir ittifak teşebbüsünde bulunacak. Eyyubiler, ya biz Haçlılarla uğraşıyoruz kardeş kusura bakma diyecekler. Harzemşahlar ise Moğol korkusu nedeniyle bu ittifaka girişmeyecekler. Düşünebiliyor musunuz? Orta Doğu'daki 3 önemli Türk devleti Eyyubiler, Türkiye Selçuklu, Harzemşahlar işbirliği yapabilseydi Moğolları durdurabilirlerdi. Maalesef bunu beceremedik diğer devletlerin tavrından dolayı. Yetmezmiş gibi Harzemşahlar, Celalettin Harzemşah bizimle beraber Moğollara karşı mücadele etmek yerine Anadolu'ya göz dikecek, Doğu Anadolu'ya göz dikecek ve bu fütursuz eylemleri karşısında 1230'da Yassıçemen Savaşı yaşanacak Türkiye Selçuklarıyla Harzemşahlar arasında. Alaaddin Keykubat'la Celalettin Harzemşah arasında iki kardeş savaşı, iki kardeş kavgası ve bu savaşı Alaaddin Keykubat kazanacak. Celalettin Harzemşah mağlup olacak ve Harzemşahlar devleti yıkılıp gidecek kardeşim. İyi mi oldu? Büyük bir zafer kazandık eyvallah ama her zafer yeri geldiği zaman olumlu sonuçlar doğurmayabiliyor. Haritaya bak. Harzemşahlar Türkiye Selçuklarıyla Moğollar arasında bir tampon bölge modundaydı. O Harzemşahlar yıkılınca, yerle yeksan olunca Moğollarla aramızda bir engel kalmayacak ve Moğollar freni patlamış kamyon misali Allah ne verdiyse Anadolu'ya gelecekler kardeşim. O yüzden Yassıçemen Savaşı ve Harzemşahların yıkılması yakın vadede Türkiye Selçuklu'nun başına bela olacak maalesef ki değerli kardeşler. Keykubat'ı zirve vurgusuyla, ticareti önemsemiş olmasıyla, Moğollara karşı almaya çalıştığı önlem tedbirleriyle, Yassıçemen Savaşı'yla hatırlamanızı istirham ediyorum arkadaşlar. Ve bir parantez burada. Alaaddin Keykubat'ta vurguladık ama Keykubat ve öncesi ve sonrası önemli değil. Anadolu Selçuklu Sultanlarının ticaretle ilgili benzer adımlar attıklarını görüyoruz bakın. Şablona bakın. Anadolu Selçuklularının ticareti geliştirmek için aldığı önlemler canlar. Bu bir devlet politikasıdır.
Hükümdar fark etmeksizin İzzettin Keykavuslar, Rükneddinler, Gıyasettinler, Alaaddin Keykubatlar, hükümdar fark etmeksizin devletin attığı bazı adımlar var ve gaye Anadolu'yu uluslararası bir ticaret merkezi haline getirmektir. Bu kapsamda Anadolu Selçuklu Devleti ne tür adımlar attı? Evet, kervansaraylarla donattı Anadolu'yu. Kuzeyden güneye, doğudan batıya inşa edilen o yolları kervansaraylarla donattık ki kervansaraylar biliyorsunuz özellikle tüccarların konakladığı mekanlardır. Öyle turizm falan filan yok o dönemde. Yollara düşenler ya seyyahlar ya tüccarlar kardeş. İşte bunlara konaklama ortamı sağladık. Bu niye önemli bakın. Kervansaraylar sabah gün ışığınca yola düşersin. Akşam hava kararırken muhakkak güzergahta bir yapı çıkar karşınıza. Küçük bir kale modunda güvenlik güçleri tarafından korunan bir yapıdır. Ve buraya kervansaraylara tüccarlar 3 gün boyunca beleş, ücretsiz bir şekilde girebilirler, ikamet edebilirler, yiyip içip yatıp kalkabilirler. 3 gün beleştir. Hayvanı, malı ve kendisinin her türlü ihtiyacı karşı 3 gün boyunca beleş bir şekilde. 4. gün abartma gari da abartma gari. Böyle mantalite var burada. O yüzden bu ticareti teşvik eden bir mantalitedir kervansarayların bu felsefesi değerli kardeşler. Bunun yanında Türkiye Selçukları kuzeyde Sinop Limanı'nı, güneyde Antalya ve Alanya'yı, ki Alanya'yı Alaaddin Keykubat fetheder. Alanya adı, Alanya adı buradan gelmekte biliyorsunuz. Sinop limanıyla Karadeniz ticaretine, Antalya ve Alanya limanlarıyla Akdeniz ticaretine ulaşmak isteyecek Anadolu Selçuklu Devleti. Yine bir donanma oluşturacağız. Bu donanmayla Kırım'a deniz aşırı sefer düzenleyeceğim. Sudak Limanı'nı fethedeceğim Keykubat zamanında. Aynı zamanda donanma liman şehirlerinin aynı zamanda ticaret gemilerinin güvenliğini sağlayacak. O yüzden askeri deyip geçme. O donanmada ticaret siyasetimizi destekleme özelliğine sahip olacaktır. Yine Keykubat zamanında ticari sigortacılık dedik. Bakın, tüccarlara verilen ciddi bir güvencedir bu. Anadolu'ya çekmek için verilen bir güvencedir yabancı tüccarlara. Ve yine kapitülasyon diyebiliriz ya Osmanlı'da, kapitülasyon. Yabancılara verilen bazı ticari imtiyazlar, ayrıcalıklar, Venedik'le Kıbrıs'la yapılan anlaşmalarla yabancı tüccarlara gümrük vergisi indirimde bulundum. Bakın bu çok değerli ve önemli.
Rakamlar değişkenlik gösterse de arkadaşlar, yabancı tüccarlardan alınan gümrük vergisi temel bir gelir kaynağıdır devletler için. Aynı zamanda tüccar için bir giderdir. Kabataslak %10 bandında bir oran vardır. Yani bir devlete, bir ülkeye 100 liralık bir mal getiriyorsan geminle daha gümrükte 10 lira vergi ödersin. Kabataslak bir rakam, tamam mı? Bu vergi oranını düşürecek Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklu Devleti. 10 lira değil 5 lira vergi almaya başlayacağım misal. Şimdi düşünsene, sen bir İtalyan tüccarsın. İspanya'ya gittiğinde 10 lira vergi vereceksin. Anadolu'ya ticaret için gidersen 5 lira vergi vereceksin. Daha malını satmadan 5 lira para, 5 lira para cebinde kalacak, farkında mısın? İşte bu tüccarlara cezbedecektir. Bu vergi indirimi sayesinde tüccarlar daha fazla kazanacak ve tüccarlar Anadolu'da ticaret yapmayı tercih edecekler. Ben de bu sayede ticaret potansiyelini arttırmış olacağım. Önceden 2 tane yabancı geminin geldiği Antalya Limanı'na günde 10 tane gemi gelecek olursa ticari potansiyel artmış olacak ve devlet daha fazla vergi kazanacak. Hani çok basit bir esnaf mantığı, sürümden kazanma mantığı deriz ya. İşte ben bunu yapmak istiyorum kapitülasyonlarla. İşte bu önlemlerle Anadolu'yu uluslararası bir ticaret merkezi haline getirmeye çalışıyor Türkiye Selçuklu Devleti. 1237'de Alaaddin Keykubat Kayseri'de bir ziyafet esnasında zehirlenecek. Kim olduğu net belli değil de muhtemelen bu adam Gıyasettin Keyhüsrev olduğu zannediliyor. 1237-46 bandında bu devletin başında olan hükümdarımız. Keykubat'ın tırnağı edemez. Keykubat'ın tırnağı olamayacak bir tip Gıyasettin Keyhüsrev. Tabii kendisi vasıfsız olursa Saadettin Köpek. Saadettin Köpek. Hani ta ilk derste ben bir mevzu yapmıştım. Karakter, isim, ismin anlamı karakteri yansıtır demiştik ya. Ha, Saadettin Köpek, tam bir köpek. O dönemde belki böyle bir gassal anlamda bir ünvan, köpek, övücü bir ünvan o dönemde, oradan gelen bir ünvan ama ben bugünkü anlamda kullanmak istiyorum. Saadettin Köpek, Gıyasettin Keyhüsrev'in veziri, baş mimarı, ihtirasıyla birçok değerli devlet adamın ayağını kaydıran, tasfiye eden, siyaseten devleti çöküşe sürükleyen bir isim olacak. Gaddar bir isim, zalim bir isim, halka vergi de vergi, vergi de vergi, vergi de vergi diye bastıracak. Halk inim inim inlemeye başlayacak. İşte tam o esnada Saadettin Köpeğin şahsında Özdeşleşen bu baskıcı yönetime karşı halk ayağa kalkacak. Biraz dinsel etkenlerinde olduğu sosyal ve ekonomik karakterli bir isyan, Baba İshak isyanı. 1240'ta çıkan bir isyan, Baba İshak isyanı. Babailer diye de anılır ama sakın Batinilerle karıştırma. Batiniler Büyük Selçuklu, Hasan Sabbah falan vardı ya. Batiniler Büyük Selçuklu. Babailer Küçük Selçuklu, Türkiye Selçukluları. Batiniler Büyük Selçuklu, Babailer Türkiye Selçuklu. Batiniler Büyük Selçuklu, Babailer Küçük Selçuklu, Türkiye Selçuklu. Aman, aman, aman diyorum. Bu Baba İshak isyanı evet bastıracağız ama bu halkla devlet arasındaki o bağın sarsılmasına neden olacak. Halkla devletin o bağına, o kaynaşmasına, o gücün birleşmesine mani olacak Baba İshak isyanı. Hocam niye bunu vurguluyorsunuz? Hemen arkasından bakın gelen bir Köse Dağı Savaşı var. 1243 Köse Dağı, 1240 Baba İshak. Anlatabiliyor muyum? Bu isyan Köse Dağı öncesi Türkiye Selçuklu'nun güçsüzlüğünü, devlet halk kaynaşmasının kopmasına, ortadan kalkmasına neden olacak. O yüzden can sıkacak Baba İshak isyanı. Geliyorum Köse Dağı. Evet. Gıyasettin Keyhüsrev'in, Saadettin Köpeğin yapmış olduğu hatalardan da yararlanan Moğollar Allah ne verdiyse Anadolu'ya giriş yapacaklar İlhanlı Moğolları ve Köse Dağı'da 1243'te Gıyasettin Keyhüsrev'i Türkiye Selçuklu Devleti'ni ağır bir mağlubiyete maruz bırakacaklar. Ve bu mağlubiyette beraber, bu yenilgiyle beraber Anadolu Moğol egemenliğine girecek ki Köse Dağı Savaşı'nı Allah aşkına hatırlayın. Köse Dağı'nın sonuçlarını iyi hatırlayın kardeşim. Köse Dağı Savaşı'yla beraber Anadolu Selçuklu Devleti dağılma sürecine girecektir. Anadolu'da bir Moğol egemenliği hasıl olacak. Evet, Konya'da belki bir sultan var ama o sultan Moğol valisinin kuklası modunda. Moğol valisinin kuklası modunda. İstediği kişiyi valiler sultan atıyor, istemediği kişiyi görevden alabiliyor. Böyle bir devlete devlet denebilir mi arkadaş? Devlet denebilir mi? Yetmiyor. Anadolu'da anam Moğollar en ücra köylere kadar baskınlar yapıyorlar.
Baskılar yapıyorlar. Vergi de vergi, vergi de vergi. Anadolu'yu sömür sömür sömürmeye başlıyor Moğollar. Allah aşkına bu ortamda Moğolların Anadolu'yu yerle bir ettiği, şehirlerin yağmalandığı, güvenlik olmadığı için ticaretin durma noktasına geldiği bir ortamda, kaosun, fetretin, taht kavganın yaşandığı bir ortamda bu devlete devlet denilebilir mi? Bağımsızlıktan bahsedebilir misin arkadaşlarım? Bakın, bakın aç kulağını. Çok temel bir sosyolojik kuraldır. İnsanoğlu tarihsel dönemde bağımsızlığını korumak için, ekonomik refahını, adaleti sağlamak için devlet denen mekanizmayı kurar. Allah aşkına Köse Dağı sonrası adalet ne gezer? Ekonomik refah ne gezer? Bağımsızlık ne gezer? İşte burada devlet, devlet olma misyonunu yerine getiremediği için halk kendi geleceğine el koyacak ve Türkmenler beyleri etrafında, komutanlar etrafında toplanarak ikinci beyliklerin kuruluşuna vesile olacaklar. O yüzden Köse Dağı Savaşı'nın bir sonucu bağlamında Anadolu'da ikinci beyliklerin kurulduğunda hatırlamanızı sizlerden istirham edeceğim değerli kardeşler. Burada bir detay veri var. Çok takılmayın bence. Bu Moğol baskısı zulmüne karşı Anadolu'da ilk isyan Hatipoğlu Şerafettin Bey zamanında çıkan bir isyandır. 1276'da Hatipoğlu Şerafettin Bey isyan edecek ama maalesef acı bir şekilde bu isyan bastırılacak değerli kardeşler. Köse Dağı Savaşı'nın sonuçlarına iyi bakmanızı şiddetle önermekteyim. ÖSYM kurgulamadı bunu yakın dönemde. Güzel bir soru gelebilir kardeş. Peki ne oldu Anadolu Selçuklu Devleti'ne? Ne olacak arkadaş? O kaotik ortamda çok takılmayın buna. Önemli vezirlerden birisi Celalettin Karatay'da bir isim var. Karatay Medresesi var Anadolu'da mesela. Onun zamanında yapılan bir medrese. Onun önerisiyle bir ortak saltanat gibi saçmalık olacak. Aynı anda 3 tane hükümdar. 2. İzzettin Keykavus, Rüknettin Kılıç Arslan, 2. Keykubat falan beraber taht oturmuşlar. Nasıl oluyor? Vallahi billah ben de bilmiyorum. Anla o saçmalığı, anla o kaosu. Bu kaotik sürecin nihayetinde son Anadolu Selçuklu Sultanı 2. Mesud'un 1308'de rahmetli olmasıyla Anadolu Selçuklu Devleti'nin, Türkiye Selçuklu Devleti'nin resmen tarihe karıştığını söyleyeceğiz değerli kardeşler.
Uzun soluklu oldu bakın farkındaysan bu ders. Sizden burada ben biraz seçici olacak olursak bakın bir kez daha toparlamak istiyorum. Süleyman Şah, kurucu, başkent İznik. Birinci Kılıç Arslan Haçlı Seferleri ve o nedenle başkenti İznik'ten Konya'ya taşıdı. İkinci Kılıç Arslan Mirya Kefalon memleketi 11 oğlu arasında paylaştırdı. Alaaddin Keykubat zirve dönem. Zirve dönem, ticaret için alınan önlemler, Moğol tehlikesi, Yassı Çemen Savaşı. Ve genel anlamda Anadolu Selçuklu Devleti'nin ticareti geliştirmek için aldığı önlemler ki ÖSYM çok sever bunu, çok sever bunu. Köse Dağı Savaşı ve bu savaşın sonuçları özellikle hatırlansın diyeceğim. Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili olarak değerli kardeşler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Haydi bana eyvallah.